Geldim. Çiğdem'e sorduğum soru oydu işte.
Evet.
Hı. Senin de açık, şimdi açıklayacağın.
Evet.
Evet.
Kırım ilhakından sonra Rusya'nın rezervleri azaldı. Fakat Rusya daha sonra bir takım mali şeylere girdi. Rus ekonomisi aslında o kadar güçlü değil. Enerji ve askeri sanayiye dayanan bir ekonomi. Daha çok enerji. Fakat mali sistemlerini bir başka türlü düzenlediler. Düzenlemişler. Şimdi öğreniyoruz.
Murat, bir bilgi seni destekleyen, Kırım'ın işgali sırasında Rusya'nın kasasında olan rezerv üç yüz elli milyar dolardı.
Şimdi altı yüz kırk.
Şimdi altı yüz kırk milyar dolar.
altı yüz.
Kaç yılda yapmışlar bunu?
Şimdi
iki bin?
Hayır, beş yüz Kırım, bende rakamları var.
iki bin?
Kırım işgali sırasında beş yüz milyar, işgal nedeniyle yaptırımlar vesaire nedeniyle yüz elli milyar rezervlerinden harcamak zorunda kalıyor. Bizde yüz yirmi sekiz milyar nerede sorusu var ya.
İşte üç yüz elliye iniyor, benim söylediğim bu.
Tamam işte ya, ama hayır, Kırım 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 işgalinden sonra uygulanan yaptırımlarla beş yüzden üç yüz elliye düşüyor.
Yani sen net rakam olarak üç yüz elli. Ama ondan sonra da altı yüz kırka çıkıyor işte üç yüz
Sonra da işte
şimdi ama
elli.
Swap'larla yalnız.
onu nasıl nasıl yapıyor?
Bizimkiler gibi bizim de Merkez Bankası rezervi boş değil sorarsan.
Evet.
Dolu bakarsan.
Değil. Tabii.
Dolu.
Ama swap,
Swap.
Ama
swap dahil.
Tamam.
arkadaşlar şimdi
Swap dahil.
Swap da Rus rezervleri de öyle.
Swap'ı, swap'ı
Şunu
Evet.
çıkardığınızda eksi, eksi rezerv oluyor.
unutmayalım. Bütün Rusya ekonomisi Texas ekonomisi kadar.
müsaade ederseniz başka bir şey anlatacağım.
Anlıyorsun ama bu, bu, bu kadar yani çapıda.
Başka bir şey anlatmaya çalışıyorum burada. Ee, nasıl yapmışlar bunu? Bir kere dolarizasyonu çok düşürmüşler. Bizde yüzde elli beş falan değil mi? Yüzde on beş. Son derece o rezervleri dağıtmışlar. Heterojen bir hale getirmişler. Ee, şu anda Rusya dış borçlarını trik diye ödeyecek durumda. Yani döviz borçlarını
yani sahip olduğu rezerv bütün forex ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede.
karşılıyor. Bunun anlamı şu Doğan. Bunun anlamı e, bir şey yaparken, hani hamle yaparken çok önemli bir siyasi askeri hamle yaptı. Dünyayı sarstı.
Bunu da yer...
Bunu işte bu rezervlerine dayanarak yapıyor bir yerde de. Yani mali olarak da dayanma gücü var. Biz halbuki rezervlerimizi sürekli olarak e, bir tezi, ne tezdir o? İşte faizi düşürürsem enflasyon da düşecek tezini, bir bilimsel gerçekliği olmayan bir tezi kanıtlamak için
Eritiyoruz.
Murat işte bu işte
durmadan rezervlerimize bu ülke güvenliğini tehdit eden bir şeydir.
bu ulusal güvenlikle ilgili.
Aynen onu söylüyorum.
Aynen bu. Bir de böyle bir hamle yapıyorsan, hani bir şey var ya, kanadın yoksa uçmayacaksın diye. E, fıkra var ya, tam da bu.
Fıkra çok güzeldir.
E, tam da buna uyuyor. E, böyle bir hamle yapıyorsan e, rezervlerinde şuyunda buyunda ona göre tutacaksın.
Biz durmadan rezerv harcıyoruz bir tezi kanıtlamak için bu.
Bir de Kırım'dan sonra başka şeyler de yapmış. Mesela e, döviz borcu iki bin on dörtte yedi yüz otuz milyar dolarmış. Şu anda dört yüz seksene gerilemiş. üç yüz milyar dolar döviz borcunu şey yapmış. E, iş dünyasının e, yani bankaların e, kredi borçları Döviz cinsinden olan kredi borçları e, inanılmaz seviyede düşürülmüş. Yani yüzde yirmilere falan düşürülmüş. Bu borçları arasındaki yüzdesi. Yani öyle bir bu yani ben bu rakamları okuduğumda şunu düşündüm. Putin iki bin on dörtten bu yana bu işgalle ekonomik olarak hazırlanmış.
Bu işe hazırlanıyor. Aynen öyle tabii. Tabii tabii.